Şimdi bu konunun detaylarını konuşacağız. Orta Doğu, Orta Doğu'yu karıştıran, kartları yeniden karan bu anlaşmaları Ali Çınar'a soracağız. A B D'de nasıl e, yankılanıyor diye. Ali Çınar merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Duygu Hanım.
Evet, aslında on üç Ağustos'ta verilmişti bu anlaşmaların sinyali. Hatta ardından ilk ticari uçuş da gerçekleşmişti ilk ülke arasında. Şimdi bugün artık anlaşmalar imzalandı. Peki bu Amerika'da nasıl yankı, yankılanıyor? Bir de normalleşme anlaşmasından ne anlıyoruz? Ne var içerikte?
Amerika Birleşik Devletleri'nde dün yapılan e, bu anlaşma büyük yankı getirdi. Tamamen gündemin başındaydı diyebilirim. Burada Başkan Trump Beyaz Saray'da tam bir şov yaptı. Biz de Beyaz Saray'da bu anlaşmayı yakinen e, takip etmiştik. Açıkçası seçimden önce Başkan Trump'ın İsrail odaklı Orta Doğu politikasını yerinde çok bulan e, kişi ve kamuoyunda insan olduğunu söyleyebilirim. E, Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan bu imza töreninde e, aslında turizm, ekonomi, ticaret, yani normal artık ilişkilerin olması konusunda bir anlaşma imzaladı. Aynı şekilde Bahreyn'le de İsrail arasında bir deklarasyon e, imzası yapılarak e, bu tansiyonun düşürülmesi ve iyi ilişkilerin olması yönünde imza töreni oldu. E, açıkçası Netanyahu da Başkan Trump'a teşekkür ederek liderliğini e, takdir ettiklerini söyledi. Başkan Trump beş tane daha ülkenin e, İsrail'le anlaşma yapabileceği sinyalini verdi. İlk aldığımız bilgilere göre de bundan sonraki e, ilk ülkenin Uman olacağı doğrultusunda, hatta Başkan Trump'ın danışmanı damadı Kushner yirmi iki farklı Arap ülkesiyle normalleşme sürecinin İsrail'e olmasını hedeflediklerini söyledi. E, artık seçim yaklaştığı için ben açıkçası Trump eğer kazanırsa ikinci dönemde bu açılımın devam edeceğini tahmin ediyoruz. Hatta bazı söylentilere göre ki dün Beyaz Saray'da da bu konuşuldu. Acaba Türkiye ile İsrail arasında da Trump önderliğinde bir yumuşama olur mu sorusu geldi imza töreninde. O nedenle seçim sonrası veya ikinci dönemde daha kritik bir süreç olacak İsrail ve diğer Arap ülkeleri arasında.
Evet, şimdi aslında Trump İran'ı da işaret etti bu beş altı ülke arasında ama İran'da Trump'ın sirkinde oynadılar diye bir açıklama geldi İran'dan da. Başka ülkelerden de tepki var. En önemlisi tabii Filistin'in hassasiyeti var burada. Filistin'den de tepki var. E, nasıl dünyadaki tepkiler? Ve Trump da bunu çok aldırmıyor sanırız ama.
Şimdi Avrupa tarafı sessiz sedasız izledi. Bazı temsilcileri gelip imza törenine katıldı. Hatta Macaristan Dışişleri Bakanı bile programdaydı. Suudi Arabistan'ın biraz temkinli olduğunu gördük. Ama İran'ın sizin de dediğiniz gibi tepkisi var. Açıkçası bu anlaşma Birleşik Arap Emirlikleri ile Bahreyn'in İsrail'e yakınlaşması İran'a gözdağı olarak algılanıyor. Zira Trump yönetiminin İran'a karşı çok ciddi sert adımları e, ilk başından beri devam ediyordu. Ama Başkan Trump belki de seçim politikası sürecinde ben kazanırsam İran'la da masaya otururum, anlaşma yaparak imza atarım tarzında bir açıklama yaptı. Ama buna özel önceden de bazı açıklamaları vardı. Yani burada bir politik oyunun döndüğünü söyleyebiliriz. Ama İsrail odaklı bir Orta Doğu politikasında İran'ın diğer Arap ülkeleriyle anlaşma yapmasıyla İsrail'in İran'ın tamamen köşeye sıkıştırılması hedefleniyor. Bu süreçte de Trump yönetimi tam desteğini Netanyahu'ya vereceği sinyalini de çok güçlü şekilde dün Beyaz Saray'da verdi.
Peki, çok teşekkür ederiz Ali Çınar, değerli görüşleriniz için. Devam edelim. Savunma Bakanı Hulusi Akar.